Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var. Çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle tavsiye ederim yapmalarını. Gerçekten çok kolay. Şöyle önce bebe ipi kullandım ben arkadaşlar. Bebe ipin, kar topunun bebe ipi şöyle. Çok güzel bir ip bunlar arkadaşlar. Örgüye çok yakışıyor. Tığımı da 3 milim kullanıyorum. Hemen örgümüze başlayalım. Zincirimizi çekelim. İstediğiniz kadar çekin arkadaşlar. İlk sırada çünkü örnek kurulacağı için kalan zincirinizi kesersiniz. Zincirde sayı yok. Şöyle rahat zincir çekin arkadaşlar. Çok sıkı olmasın zinciriniz. Art taraf girdiriyor yoksa. Şu şekilde çektim. Bakın şu şekil bana yeter bu kadar. Bir tane daha çekelim. Şimdi şöyle şuradan iki tane zincirimi bıraktım. Üçüncü zincirime şöyle battım. Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir tane bıraktım. Şu şekil kapatıyorum. Bir zincir, bir tane bırakıyorum. İkinci zincirime, pardon, başını doladım. Başını dolamıyoruz. Şöyle önce birini, sonra ikisini. Bir zincir, önce bir, sonra iki. Önce birini şöyle, sonra ikisini bir çekiyorum. Bir zincir, bir zincir bırakıyorum. Aralarda birer zincir bırakıyoruz. Tek kanat batıyorum gördüğünüz gibi. Başına dolamıyorum. Şöyle önce birini, sonra ikisini.
Pardon arkadaşlar. Zincir çekmeyi unuttum. Nereden itibaren unuttum. Birer zincir çekiyoruz arada. En sonunda da bir tane bırakıyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iki zincir çektim. Şu şekil. Ondan sonra döndük. Buraya batıyorum. Bakın bu araya, bu araya, bu aralara batacağız. Araya batıyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir zincir. Araya batıyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Çok kolay gördüğünüz gibi herkesin yapabileceği bir örnek ve çok da şık. Aralara batıyoruz hep. Bakın buraya da bir zincir. Şimdi de en sona şuraya arkadaşlar batıp aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bir, iki zincir döndüm. Şimdi aynı işlem tekrar araya bir zincir, aralara.
İki tarafta da örneğimiz aynı arkadaşlar. O yüzden çift taraflı kullanılan bir örnek. Bakın şurada zincirim var. Şuradaki zincirimin içine de batıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar örneğimiz. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Şu şekilde biraz daha büyüdükten sonra örneğimiz bu şekilde oluyor. Arkası da önü de aynı. Gayet şık ve güzel bir örnek. Çok da kolay. Herkesin yapabileceği çok kolay bir örnek. Bundan her şeyi yapabilirsiniz. Battaniye, yelek, ondan sonra atkı, şal. Bakın iki tarafta kullanıldığı için iki tarafta kullanılan örnekler her zaman kullanışlı oluyor. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.